Skibidi top top yes yes deep deep deep. Allah benim abim de açtı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kameraman fabrikası oynuyoruz. Çünkü Skibidi Tuvalet'te oyunu başlayacak en sonlarda şu 6 milyonunu alırsa 69 milyonmuş. Ben bayağı bir oynadım. Şöyle 3 tane eleman çıkarttım. Hatta hep uyumuş. Şu ilk oyunu. Siz oyuna girerseniz ilk bunu baklavayla vuruyorsunuz. Ne baklavası? Yumurta tabağıyla. Sonra buna vuruyorsunuz bir dakika sonra. En son buna vuruyorsunuz. Bayağı bir paramız var. Çalışana bak. Gel sen de. Uyanları uyandır he. He tamam be. Şimdi bayağı bir şey yaptık. Emmi senden bir şey alamadık ya. Ne güzel şunu 500'leri bir 800 yapacak. Bir şey olmaz emmi. Neyse. 2000 tane kamera oluşturmuşuz. Ama nerede? Sen biliyor musun emmi? Ben nereden bileyim oğlum? Ya bu emmi nereden bilsin? Hem beyni yok hem de kendisini bilecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakayım. Batman kurtar beni şu adamdan. Aferin. Bayağı vurdu kafasına. Bir tane daha çalış. Oo. Arkadaşlar hatırlarsınız bazı YouTuber'lar oyun oynadığında onlar uyuyordu. Şimdi gel buna. Bakalım burada yarışmacılar. Evet hadi. Aa, şaplak mıymış? Kendi özel bot açmışsın. Eller havaya, donlar aşağı. Beni tanıyanlar bilir. Yok yeter ama yalnız. Yanında kalsam ne olur. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bazı oyunlar oynadığınızda bakın. Şu işte yerinde duracak. İlla. Ama bu oyunda bakın işte çalışıyor. Evet 800 oldu da. Şimdi aa, siz çok iyi para veriyorsunuz. Ekranı çalıyorsunuz bunları yaptıkları. Yani arkadaşlar biz de burada çalışıyoruz. Ama sırf bedavaya bunu aldık. Çünkü biraz biz başkalarını gezebiliyoruz bazen. Yani inşallah da gezeriz. Yani. Ben gezemeyeceğimizi zannediyorum.
Şuraya gelsem. Ya az önce insanlar. Bu ne be? Arkadaşlar gördünüz mü? Kapımı çaldı. Aa, hoş geldin Mehmet. Mehmet neden konuşmuyor? Ha doğru ya, bunun anneannesi dedi ki ben bir daha çenemi yuttum. Doğru doğru, çeneni yuttum tamam. Ne bileyim bir anda aklım başımdan. Ne? Ben bunu bin zannettim. Neyse, para biriktirmek kolay ya, ona şükredeyim. Bir sürü elemanım var. Hemen çalışıyorlar. Bakın 714 oldu param. Bütçeme göre alıyorum arkadaşlar. Öğretmenler de böyle diyor. Bir de her YouTuber'da bize de diyorsunuz bari oyunlarda diyorsunuz. Ben diyorum bu oyunu çekeyim. Şeyden çekeceğim anlamına geliyorum. Şurada 4 dakika var ya. Bir bakıyorum diyor ki abi hep ödevim var ama ilk başta seni izliyorum. Ya o bana abone olan kişi tek. Abone olmayanlar neden abone olmuyorsunuz? O kadar emek veriyorum. Ama biliyorum ki bir gün abone olacaksın. Ama inşallah bugün abone olursun. Aa, bu benim arkadaşımın hesabı. Denizka. 4000 tane kamera oluşturmuş ama eski bir tuvaletlerden var yani. Ben bu arada şöyle bir şey yapayım. Oyunun sesini birazcık kısalım mı? Şuradan. Birazcık da olsa gelsin yani. Şarkı güzel. Aldım seni. 1000 TL mi? Yoksa 1 milyar mı? Pardon, sen 1 milyar mı? Sen de bunun gibi 1 milyarsın değil mi? Hey! Titan kameraman yapıcısı. Titan kameraman. Param yok ki benim. Param onu geçtim miydi? Ah. Şunlara bakalım. Şu tofaşların aynısı karşıda. Ya 1000 TL olsun bari ya. 1000 TL'm var çünkü. Neden? Aa, güneş. Güneş beni yok ediyorsan kaç. Ben masama otursam buraya geliyorum değil mi herhalde?
Kamera yap. Aa, buraya geliyormuş. Şöyle tıklayayım bari. İnşallah takipçilerim kameraya olur. 1.5K. Arkadaşlar bu benim para rekorum. Benim para rekorum 1500. Ve ben de 1700 yaptım. 2000 yapıp çabuk daha fazla para arttıracağım. Çünkü o bize daha fazla para getiriyor. Eyvallah. Maşallah yardım edin. Bana gözün yallah. Acaba bastım ve param 67. Ne diyor? 6000. Öyle bir sayı var mı? Var. Çünkü arkadaşlar ben sınırsıza kadar sayarım. Bakın sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay ben İngilizceye döndüm iyice. İngilizcem çok az. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İzlemelere bakıyorum, milyonlarca var. İzleyenler lütfen like atıp abone olun. Like'larınız çok az, aboneleriniz çok az. İnşallah bir gün abonemiz 100 olur. Okul olduğu için çok video çekemiyorum. Okuldan geldiğimde de bazen işim çıkıyor, bazen de ne yapsam bilmiyorum. Artık yeter yani, beynim dondu. Şöyle bir video çekeceğim. Ama olmaz. Çünkü kimse benim tabletimi getirmez. Tabletten video çekiyorum. Neden? Çünkü daha çocuğum. Neden? Neden? Patron neden alıyor? Çünkü kameramanım 6000. Ne olmuş? Biz yavaşça 15.000 yıl çalışsak var ya 200 yaparız. Ben 6150 falan diyorum, sen 200 diyorsun. Pardon, 200K. Ne? Biz bir günde nasıl 6000 yaptık? Bunu 10.000 yapamazsak seni şirketten atarım. Atamıyor ki o. O da doğru. Polis çağır. <clears throat> Oyunda polis diye bir şey yok kardeş. Polis diye bir şey yok. Emmi git şunu şaplakla. Uyumuyor ki. Benim maaşım sayesinde zengin oldum bak. La uyuyacak mı? Saldır. Ama siz böyle bir görev vermişsiniz resmen. Benim görevim. Saldır. Saldırıyorum. Aa, vurdu geldi. Aa.
Kırdınız bunu ha. Aa, işte mi atıyorum? He, neden? Allah. Kamera bozuldu. Heh. Hadi. Triton güç. Speakerman patlaması. Malemone doldu malzemeler doldurdu. Doldur. Yeter. Aa, orada küçük var. Bakın. Bakın bakın. Gördünüz mü? Bakın gidiyorum ve bırakıp bastım da. Lan neden olmuyor? Hey. Bu sefer olmazsa bu videoyu kapatacağım. Ben bu şirketten gidiyorum kardeş. Hey. Nasıl bir şirket? Sanki tek kolum yokmuş gibi koşuyorum arkadaşlar. Dur. Tablet otomatik koşuyor. Evet. O dibe geldim. Şuradan bir ses arttıracağım. Hadi. Arkadaşlar. Tabletimi değiştireceğim bir gün. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bir dahaki hesabımda. Tırr. Kapat aç. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizin için bayağı eğlendik. Yapmalarıma çalışmadığı için kapattım. İşten atılacak mıyım merak ediyorum. Bu videonun bir dahaki bölümünü istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer 10 aboneye gelip gerçi 10 abone bile olamamışım. Abone hariç bir tek abone olun diyeceğim. Bu videoya 50 like gelirse çok mutlu olurum. Sizi seviyorum. Bye. Bye. Yapmalar. Neden kapamadı bu? Bye bye.